Herkese selamlar. Sıcak bir yaz mevsimini yavaş yavaş geride bırakırken bu kez Eylül ayı oyunlarıyla karşınızdayım. Ben Atakan Diren. IGN olarak bu ayda merakla beklediğimiz çok sayıda oyun var. Başta herkesin merakla beklediği Starfield olmak üzere EA Sports FC 24, Lies of P, Mortal Kombat 1, NBA 2K24 gibi farklı türlerden çok sayıda merakla beklenen oyun Eylül ayında oyuncuların beğenisine sunulacak. İşte karşınızda Eylül ayı oyunları. 2009 yılında Nintendo DS için geliştirilen Rune Factory 3, Switch için yenilenmiş yüzüyle tekrar karşımızda. Oyunda Mika isimli baş kahraman, sahip olduğu gizemli yetenek sayesinde koyun benzeri bir canavara dönüşebiliyor. Bu klasik fantezi çiftçilik macerasında amacınız ise insanlarla canavarlar arasında bir denge kurmak ve birlikte var olmalarını sağlamak.
Humanity has always hunted for knowledge in the unknown.
Bethesda'nın uzun süredir geliştirmeye devam ettiği yeni uzay RPG oyunu Starfield, nihayet Eylül ayının ilk haftasında oyun severlerin karşısına çıkacak. Diğer Bethesda serileri Elder Scrolls ve Fallout'ta olduğu gibi Starfield'da da karakterinizi oluşturacaksınız, yeni görevlere çıkacaksınız, hayatta kalacaksınız ve kendi dünyanızı büyüteceksiniz. Oyunda ziyaret edilebilir 1000'den fazla gezegen ve 250 bin satırdan fazla diyalog bulunduğu için şimdiden tüm zamanların en büyük RPG oyunu olmaya aday.
What's out there?
Basketbol severlerin liste başı serilerinden olan NBA'in son yapımı 2K24, yeni özellikleriyle, selefine kıyasla iyileştirilen yönleriyle bir kez daha çok sayıda platform için satışa çıkacak. Pro Play, Mamba Moments, 2K Beats gibi yeni geliştirilen pek çok özellik bu yıl NBA oynanış deneyimini üst düzeye çıkarmayı hedefliyor. 90'ların unutulmaz efsanesi Bomberman, bazılarının bildiği adıyla Dyna Blaster, yeni döneme uygun bir oynanış ile tüm platformlara geliyor. Çapraz oynanış desteğinin de yer alacağı Super Bomberman R2'da galaksiyi hain karanlık aydan kurtarmak için tek oyunculu maceraya dalabileceğiniz gibi oyunun yeni savaş modu ile arkadaşlarınızla birlikte Bomberman Brothers'a katılabilirsiniz. Popüler yarış oyunu serisinin 3. oyunu olan Motorfest, bizi ilk kez ABD'den uzaklaştırmaya hazırlanıyor. Bu kez konum olarak Hawaii'yi seçen yapım, bir diğer açık dünya yarış oyunu Forza Horizon'ın festival tarzı atmosferini taklit ediyor gibi görünse de arabalar, bisikletler, tekneler ve uçaklar da dahil olmak üzere kendi geniş araç yelpazesini koruyacak.
Only you can do this.
Pinokyo'nun hikayesine karanlık, Souls-like bir yaklaşım sunan Lies of P, geleneksel Pinokyo hikayesinde yer alan çoğu karakteri oyun severlerin karşısına çıkartıyor. Oyunun en fark yaratan mekaniği ise tahmin edeceğiniz üzere yalan söylemek. Oyunda yalan söylemek, söylememek ya da yalanı söyleme şekli tamamen oyuncuya bırakılıyor. Bu kararlar ise gidişatı önemli ölçüde değiştiriyor.
Finally, we meet.
İsminin sonundaki bir takısından da anlayacağınız üzere Mortal Kombat 1 tüm seriyi sıfırlayıp baştan başlatıyor.
<laughs> Is it me, or is Earthrealm's champion scrawnier than usual?
Bununla birlikte oyun, Ateş Tanrısı Liu Kang'in kurduğu yeni evrenin başlangıcını da temsil ediyor. Serideki eski oyunlara kıyasla daha aydınlık ve renkli olduğu görünen yapım, yine de bildiğimiz Mortal Kombat tarzına sahip.
Who's your queen?
Ücretsiz bir oyun olarak sunulacak Warhaven, temelde büyük bir PvP orta çağ fantezi savaş oyunu. Askerinizi seçiyorsunuz, takımınızı çatışmaların içinde yönetiyorsunuz ve savaşın seyrini değiştirmek üzere amansız bir mücadeleye girişiyorsunuz.
But even traitors can be reborn on the battlefield.
2022'nin sonunda duyurulan Payday 3, yaşayan muazzam bir New York'ta geçiyor. Oyun, 10 yıl önce piyasaya sürülen Payday 2'de yer almayan kripto para birimi, kitlesel gözlem ve hatta Deep Web'in rol oynadığı pek çok yeni konuyu işleyecek.
All right, guys, it's a simple job.
There's gotta be a way out of this.
Çıkışının üzerinden 3 yıl geçmiş olsa da Cyberpunk 2077 hala sevilerek oynanan bir oyun. Bu nedenle de geliştirici, oyunun ilk ücretli genişleme paketi olan Phantom Liberty'yi hayranların beğenisine sunuyor. DLC, yörüngedeki mekiği vurulduktan sonra Dogtown'un tehlikeli bölgesine iniş yapan yeni Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nı kurtarma görevindeki V'yi anlatıyor.
You know, V, treason ain't ever black and white.
Ayrıca bu güncelleme sayesinde oyuna çok sayıda mekanik değişiklik ve yeni özellik de geliyor. Eylül ayının kapanışını futbol severlerin favorisi FIFA serisinin son oyunu ile yapıyoruz. FIFA ile 20 yılı aşkın süredir devam eden işbirliği sonlanan EA Sports, yola kendi adıyla devam etmeye karar verdi ve EA Sports FC 24'ü geçtiğimiz aylarda duyurdu. Yapısal olarak FIFA 23'ün temelinden yükselen FC 24, oynanış, erişilebilirlik ve görsel açıdan pek çok yenilikle geliyor. Beta sürecinde yapmış olduğumuz ön inceleme makalesine sitemizden ulaşabilirsiniz. Eylül ayında çıkış yapacak oyunlar arasında bizim ilgimizi çekenler bu şekilde. Sizin çıkmasını özel olarak beklediğiniz oyunlar var mı? Yorumlarda bahsetmeyi ve diğer IGN takipçilerine öneride bulunmayı unutmayın. Ve tüm bu güzel oyunların yayınlanacağı Eylül ayında da IGN'le kalın.